Balıklar ve yükselen balıklar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle dokuz on beş Eylül haftasını değerlendireceğim sevgili arkadaşlar. Ekranıma dönmeden önce eğer YouTube'dan beni takip etmiyorsanız kanalıma abone olmanızı sizden rica edeceğim. Eğer günlük astrolojik yorumlar da okuyorsanız Instagram'dan astrolog alt çizgi Özgür Işık hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Yorumlarda her türlü görüş ve önerilerinizi dinlemek için dört gözle bekliyor olacağım. Evet, hadi gelin ekranıma bakalım. Merhaba balıklar ve yükselen balıklar. dokuz on beş Eylül haftasında bakalım sizleri ne gibi durumlar bekleyebilecek? Bunlarla alakalı bir incelemelerde bulunalım. Merkür Başak Burcu'na geçiyor sevgili balıklar. Yani ikili ilişkiler önümüzdeki üç haftalık süreçte zihniniz ikili ilişkilerle meşgul olacak. Aranızda bir anlaşma, sözleşme bulunan insanlar olabilir. Partnerinizle bir şeyleri konuşmak, düzenlemek, düzeltmeye çalışmak, aranızda bir şeyleri sistematize etmek, bir karar vermek, yani eşinizle birlikte bir karar vermek durumları söz konusu olabilir. Gündeminize geliyor. Eşiniz olmaz bu, ortağınız olabilir, birlikte iş yaptığınız insanlar olabilir. Karşınızdaki insanlarla konuşmak, onlarla e, fikirlerinizi paylaşmak, onlarla bir yerlere gidip gelmek e, bu üç haftalık süreç içerisinde öne çıkan unsurlardan oluyor sevgili balıklar. Tabii hemen Perşembe günü e, şeyin Merkür'ün Mars'la yapmış olduğu bir sekstil açısı var. Bu sekstil açıyla birlikte bu almış olduğunuz kararların harekete geçirici özelliği ortaya çıkıyor. Veya içinizden gelen bir enerjiyle karşınızdaki insanlara söylemek istediklerinizi çok böyle cesur bir şekilde söyleyebilirsiniz. Sevgili balıklar, düşüncelerin dediğim gibi bu hareketleriniz, sahip olduğunuz enerji, duruşunuz karşı taraftaki insanları da düşünmeye sevk edebilir. Bu noktada e, çocuklarınızla aranızdaki o ilişkiler de önemli. Çünkü çocuklarınız da sizi e, eşinizle birlikte hareket etmeye sevk eden bir enerji ortaya çıkartabilir. Diğer taraftan kendinizi ifade etme, kendinizi ortaya koyma güdüsü, enerjisi de karşınızdaki insanlarla diyalog kurma yolunda sizi harekete geçirecektir. Ee, yani bugünlerde iletişime bir hareketlenme var. Bir yerlere gidip geliyorsunuz ve bir ve birileri sebebiyle bir yerlere gidip geleceksiniz sevgili e, balıklar. Tabii bu haftanın e, önemli açılarından bir tanesi sevgili balıklar e, şey Güneş ile Jüpiter arasında bir kare açısı var. Şimdi bu kare açı sizin ikili ilişkilerde karşınızdaki insanları aşırı abartmanız durumuna e, sevk edebilir. Yani gözünüzde bu insanları çok fazla büyütebilirsiniz. E, ikili ilişkileri abartabilirsiniz. Bir sürü insanla e, girip çıkma gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. E, tabii en nihayetinde Güneş ve Jüpiter olduğu için e, şans gelecek ve bu yalnız bu şans birazcık e, mücadele gerektirerek elde edebilecek olduğunuz bir şans. Karşınızdaki insanlardan e, faydalanmak, e, tabii bu birazcık ağır bir terim oldu. Karşınızdaki insanlarla karşılıklı bir e, menfaat işbirliği yapma yolunda e, bazı çözümler ortaya çıkabilir sevgili balıklar. Ama haftanın en güzel açılarından bir tanesi Venüs ile Jüpiter arasındaki üçgen açıdır kuşkusu, kuşkusuz. E, bu açıyı şöyle değerlendirebiliriz. Venüs ile Jüpiter arasında bir de ayın da buraya geldiği için gökyüzünde büyük bir üçgen açı oluşuyor sevgili balıklar. Tabii sizin sekizinci evinizde oluşan bu e, sekizinci evinize yoğunluklu olarak verilen bir enerjide eşinizle veya müşterek maddi ortaklık yaptığınız insanlar vasıtasıyla bazı gelirler elde edebilecek olduğunuz, şanslar, bereketler olabilecek olduğuna işaret ediyor. Miras, dava gibi bazı konular sebebiyle elinize gelebilecek olan bazı kazanımlar olabilir veya daha öncesinde fazladan ödemiş olduğunuz bir sigorta olabilir. E, emekli olmak gibi bazı durumlar ortaya çıkabilir. E, diğer taraftan e, aile içerisinden bazı şans ve fırsatlar sizin eşinizle aranızda olan ortak cüzdanınıza yansıyabilir. Tabii bu daha çok böyle bir içsel boyutta da bir zenginleşme olabilir. Bu nedir? Cinsel anlamda e, kendinizi daha mutlu ve huzurlu hissedebilecek olduğunuz, daha böyle keyiflenebilecek olduğunuz zamanları da işaret edebilir. Bu tarz konularda utanılacak bir şey yok. Çünkü bu hayatın bir gerçeği. E, lütfen bu tarz konularda ee, evet, bu herkesle konuşulabilecek olan içeriği herkesle konuşulabilecek olan bir şey değilken bu tarz şeylerden bahsetmek tabu değil aslında. Anlatmak istediğim şey bu sevgili balıklar. Ee, diğer taraftan, yani bu illaki cinsellik değil, diğer taraftan karşınızdaki insanla aynı duygusal düzeye gelebilmenin vermiş olduğu e, faydalardan bahsediyorum size. E, Yani karşınızdaki insanlarla bu süreç içerisinde herkesle aynı duyguya gelemeyeceksiniz ama geldiğiniz insanlarla da çok güzel bir şekilde tatmin ve mutlu olmuş, bolluk ve bereketi hissetmiş e, olabilirsiniz. Hamile kalınabilecek olan bir zamanda e, diyebilirim sevgili balıklar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.